Merhaba. Bugün kısa ve öz, kendimce içimden geçeni anlatmak istedim. Öncelikle bu X kişisi biziz. Şu anki yaşımız ve tahmin olarak yaşayabileceğimiz en iyi süre. Biz buna yüz diyelim. Şu anki yaşımız da otuz olsun tahmini. yirmi yaz. Yani şu anki yaşın kaçsa buraya onu yazalım. Bu X kişisi de biziz. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Burada sıfır yazıyoruz. Doğdun, on, yirmi yaşına geldin, isteklerin oldu, oyuncak istedin. Ondan sonra dedin ki ya işte okul okuyayım, şunu şöyle bir ilişkim olsun. otuz yaşına geldin, evim arabam. kırk yaşına geldin, çoluğum çocuğum işte büyüsün okula gitsin. elli yaşına geldin dedin ki ya şöyle onlar da evlensin. altmış yaşına geldin ya torun severim. yetmiş yaşına geldin ya ne güzel bak büyüdüklerini görüyorum falan. seksen, doksan, yüzde mokoko geçmiş olsun. Şimdi nereye gittin? Bu sıfıra nereden geldin? Şu koskocaman yüz senelik hayatında şu şuraları bilemezsen, yani nereden geldin, nereye gittin? Bunun bir manası kalır mı? Sadece kısa bir soru. Kalır mı? Buna şöyle cevaplar verebilirsin. Evet, bize söylenen buradan geldin ve buraya gidiyorsun. Hmm. Bunu söyleyen kim? Sizin e, ve bizlerin, yani hepimizin, tüm insanların ortak kabul ettiği bazı X kişileri. Bu bazı X kişiler. Bu X kişilerin bazı özellikleri var. Nedir? Güvenilir, yalan söylemez, mucizeleri olan, e, kitaplar inen vesaire tarzında kişiler. Bir Çinli için, bir e, Hindu için, bir e, Japon için bu X kişisi farklı biridir. Bir Arap için, bir e, Avrupalı için, bir Amerikalı için bu X kişisi farklı olabilir. Fakat bir X kişisi hep vardır. Bu riski alan kişiler ve doğru olduğuna inanılan kişiler derler ki bakın siz buradan geldiniz, buraya gidiyorsunuz. Hmm. Peki soruyorum. Şuradaki, ops, pardon, şuradaki X kişimizin ne özelliği kaldı? E sen de bu X kişisiydin, kişisi olamaz mısın? Hayır, olamazsın. Hmm. Neden ben buradaki X kişisi olamam? E sadece kısa bir soru. Çünkü neden? Aslında cevap çok basit.
Sen kendinin böyle bir X kişisi olabileceğine inanmıyorsun. Neden inanmıyorsun? Ben yanlış düşünebilen bir insanım. Ben e, doğruyu yanlışı, iyiyi kötüyü ayırt edemeyebilirim bazen. Benim insani duygularım var, nefsim var, cartım var, curtum var dersin. Fakat buradan geldiğini ve nereye gittiğini bilebilmek için bunların olmaması lazım. Ve bunların olmazsa anca bunları bilebilirsin diye düşünüyorsun. Tamam, bu X kişileri böyle insanlar mıydı? Evet, belki de gerçekten böyle bir insanlardı. Peki bu X kişilerin dediği şeyler baksak, e, hani kim ne demiş, e, hak din veya atıyorum hiç akletmez misiniz, düşünmez misiniz, e, kendi içinize yönelin. Ya bu X kişilerine baktığınız zaman birçoğu uzun bir süre yalnız vakit geçirmişler. Kimisi mağaraya gitmiş, e, kimisi kendisini meditasyona vermiş vesaire vesaire. Sürekli bir kendi içlerine dönmüşler. Peki soruyorum. Sana bunu söyleyen kişiler, hani bak buradan geldik, buraya gidiyoruz diyen kişiler, senin bunu tek başına yapamayacağını mı düşünüyor? Tek başına bulamayacağını mı söylüyor? Hani aslında basit bir soru. Siz bulamazsınız. Benim dediğimi yapın. Hani kurcalamayın fazla. Böyle şeyler mi söyleniyor? Hani merak ediyorum yani. Sana ne diyor biliyor musun? Ee, çevre diyelim hadi biz buna. Şuradan bir siyah da alabilirsek tamam. Sana ne deniyor biliyor musun? Bak sen X'sin, sen otuzsun, sen yüze geleceksin. Al sana ev, araba, yat, kat vesaire. Sen bu dediklerimi bir yap hele. Tamam mı? Sen nereden geldiğini zaten bir boş ver. Sen bu dediklerimi yap. İyi bir insan ol. Cart curt ol. Öldükten sonra ben seni zaten cennete koyacağım. Cennette bunların hepsi zaten var. Ev, yat, kat, huri, muri, lezzetler, yemekler zaten cennette var. Sen gel bu dünyada iyi bir insan ol. İyi bir insan ol. Kötülük yapma. Hı, tamam. Yani bana bunları cennette vereceksin. Peki, tamam, sen bana bunları cennette vereceksin. Ben yine aynı soruyu soracağım. Sen bana bunları neden vereceksin?
Hani neden cennette bana sunduğun şey yine işte ev, yat, kat, huri, lezzetler vesaire. Hani burada cennette vaat edilen şeyler hani dünyada olmayan tatlar, lezzetler vesaireler. Fakat yine bir insani duygu var. Senin bana öte tarafta vaat ettiğin şeyler buranın benzerleri. Fakat tamam, zevkleri farklı olabilir ve sonsuza kadar vaat ediyorsun. Sen aslında benim daha fazla iyi hissedebilmem için burayı kullanıyorsun. Bak, sonsuz mutluluk var diyorsun. Hepsinin tek temel amacı beni daha iyi hissederip hissedebilmek adına bunları sunuyorsun. Dünyada neden sunmuyorsun? Çünkü dünya sınırlı. Çünkü dünyada az bir zamanım var diyorsun. Okey. Senin bana burada sunduğun şey ya ateş ya da e, cennet. Sonsuz, bu da sonsuz. Ben de X kişisiyim. Kötüysen buraya ve iman ettiysen belli bir süre sonra yandıktan sonra da buraya. Niçin? Bir parça kendini mutlu hissedebilmek için. Hayattaki tüm isteklerini aslında bir parça mutlu hissedebilmek için istiyorsun. Buradan buraya, buradan buraya, buraya, buraya ve en sonunda buraya. Buraya gelebilmek için şunları geçiyorsun. Nereden geldiğini bilmiyorsun, nereye gittiğini de bilmiyorsun. Sadece kendini iyi hissedebilmek adına bazı şeyler istiyorsun. İstiyorsun, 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 istiyorsun. Hiç sorun değil. Bakın, istemende hiçbir problem yok. Neyi neden istediğini bilmiyorsan bunun bir önemi kalmayacak diyorum. Neden ev, araba, yat, kat, huri, cart, curt istiyorsun? Güzel bir ilişki istiyorsun. Neden, neden, neden? Neden istiyorsun? Kendini mutlu hissedebilmek için. Fakat kaçırdığımız nokta şu. Kendimizi iyi hissedebilmek için hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bitti. Yani tüm videolarda söyleyebilecek bir şeyim olsa, tek bir şeyim olsa bunu söylerdim. Kendini iyi ve mutlu hissedebilmek için hiçbir şeye, dışarıdan hiçbir şeye ihtiyacın yok. Düşüncen eşittir mutluluğundur aslında. Düşünce, şöyle şöyle yapalım. Hadi. Büyük bir balon yapalım. Düşüncen eşittir mutluluğundur. Nasıl?
Sen nefes alabiliyorsan, sağlığın yerindeyse, bazı temel ihtiyaçların karşılanıyorsa şuna zaten sahipsindir. Fakat şunlardan bazıları olmasa dahi yine buna sahip olabilirsin. Anladın mı? Önemli olan bu süreci anlayabilmek. Sağlığın yerinde değildir, kansersindir. Bazı engellerle dünyaya gelmişsindir. Fakat belki de şunun için gelmişsindir. Sorgula. Bu şartlarla en iyi şekilde sorgulayacaksın kendini. Neden ben? Neden bu ben? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Belki de kendini en iyi şekilde böyle sorgulayacaksındır. Sırf düşüncenin aslında her şey olduğunu ve düşünce ile hissiyat, e, hissiyatı tetiklediğini ve bu hissiyatın da aslında varlığının tek sebebi olduğunu anladığın vakit artık Matrix'i görüyorsun. Matrix'te başka bir şeyde istediğini de, fakat yine asla bitmeyecek bir şeydir bu. Çünkü dualite aleminde yaşıyorsun. Hep soracaksın. Diyeceksin ki tüm bu olanlar neden? Neden? Neden böyle bir şey var? Neden bu ikilik alemleri var? Neden dualite var? Neden non-dualiteyi an- anlamlandıramıyorum? Neden böyle bir süreç var? Ben de kimim? Nereden geldim? Hadi ben ona doğru çıkıyorum. Hani hmm, Tanrı diyelim biz buna. Hadi ben oyum vesaire. Tüm bu olanları neden yapmış olabilirim? Buna bazı cevaplar veriliyor. Kavramsal bilgiyi deneyimsel bilgiye çevirebilmek için. Örneğin sen çiçek çizebildiğini en nasıl anlayabilirsin? Bir tane tuval alırsın eline, bir tane de kalem alırsın eline. Dersin ki ben aklıma geldi, aklımda sabit tutuyorum bu çiçeği ve gidip tuvale bunu çizebiliyorum. Sonra dersin ki ah ben tuvale resim çizebiliyormuşum dersin. Yani kavramsal olan bilgiyi, yani çizebilme yeteneğini tuvale dökmüşsündür. Ve bundan oluşan hissiyat senin varlığındır. Yani Tanrı'yı oynayan bir insansındır denir diyorlar kişiler. Peki ben ne diyorum? Hani benim cevabım ne? Ben de diyorum ki yani ben de tam şu anlık olan düşüncelerimi söylüyorum. Her an değişebilir. Düşüncem benim şu yönde. Busun abi. Bu ne? Şöyle çizeyim, belki daha iyi anlaşılır.
Sen hiçbir şeye sığamazsın. Sığdırılamazsın. Sen ne osun ne busun. Tanrı sıfatı bile sınırlılıktır aslında. Hepsi birbirini takip eden süreçlerdir diyorum ben. Fakat özünde demek istedikleri şey de zaten bu. Sensin her şey ve hepsi. Her yer, her an, her düşünce, her kişi, her eşya, her nesne, her atom. Hepsi sensin. Fakat bilinçli olarak bunu anlamlandıran kişi de sensin. Fakat bilinçsizce anlamlandıramayan kişi de sensin. Her şey sensin. Ama neden? İşte bu yüzden aslında yani neden sorusu dahi sen olduğun sürece bunu belli bir yere kadar gelebileceksin. Fakat şöyle bitmeyecek. Gelebilirsin, ilerleyebilirsin. Henüz benim devamını getiremediğim nokta da henüz budur. Ee, artık bu kısımlarla, bakın şu kısımlar, e, aynen bunu da belirteyim. Hani kapanışı şöyle yapalım. Ya bu videoyu bile belki paylaşırım, belki paylaşmam, emin değilim de. Hani şu kısımların size çok kolaylıkla çöktüğünü göstereceğim. Başa geri dönüyoruz. X, otuz, yüz. Şimdi normal bir kişi olduğumuz vakit sorgulamayan veya sorgulama kısmını öteleyen, bu kadar da kafaya takmayan biri isek, bize bir ev, bize bir araba, bize bir yat, kat, e, arabalar, çoluk, çocuk, aile, güzel bir kadın veya güzel bir erkek, e, güzel bir eş, daha fazla bir playboy hayatı vesaire istediğimizi yazalım biz buraya. Zevkler. Siz buna bir kere gördüğünüz vakit veya hissettiğiniz vakit, bakın şunlar isteseniz de istemeseniz de sizin kontrolünüzde olduğunu bildiğiniz için hayatınızın kötü gitme ihtimali yok. Peki neden? Çünkü sen burayı biliyorsundur. İstersen yaparsın, istemezsen yapmazsın. Kendinin buraya ait olduğunu, ait olmak demeyelim biz buna. Bu olmadığını bildiğin vakit burayı kontrol edebilirsin. Yani kendinin bir bilgisayar programı olmadığını anladığın vakit o bilgisayar programını ister kapatırsın, ister açarsın. Öyle değil mi? Hani bunu demeye çalışıyorum.
Sen de istersen burayı aç, istersen kapat. Sana bağlı bir şey. Ama burası senin tatmin edileceğin nokta olmadığı için sana kalmış bir durum. Tabii ki bunları yine isteyebilirsin. Tabii ki de bunu şey yap, e, hayatına dahil etmek isteyebilirsin. Bu son derece doğaldır. İstersen yapabilirsin. Çünkü ne dedik? Düşünce dedik, hissiyat dedik, sensin dedik. Canlı da cansız da. Ama şu soru var ya, neden? Bu sorunun vereceği tatmin şunlardan çok daha fazla öteleşmiş durumda bazı insanlar için. Buldum diyenler, benim diyenler asla yalan söylemiyor. Ben o bahsettiğimiz hani X kişileri vardı ya, onlar öyle yalancı böyle yalancı demiyorum. Yolun çok bireysel olduğunu söylüyorum. Yani ara sen de bul. Ara sen de bir şeyler için uğraş, dur, çabala, her ne düşünüyorsan. Fakat burası çöktüğü vakit, buna ihtiyaç duymadığın vakit sana burasının vereceği dopamin miktarı, mutluluk miktarı şurayla kıyaslanamıyor. Fakat bakın <laughs> en temel soruya tekrar gelelim. Neden sorusunu neden soruyoruz? Hayır. Neden soruyorsun? Bu neden sorusunu neden soruyorsun? Hani tamam, orayı bulmak istiyorsun. O, onu bulmak istiyorsun. Allah de, Yaradan de, evren de, kozmos de, her şeyin sırrı de. Bunu neden bulmak istiyorsun? Yani neden sorusunu ne oluyor? Gitti. Bu neden sorusunu neden sormak istiyorsun? Yani sorarak neyi elde etmeye çalışıyorsun? Bir cevap. Cevaptan ne bekliyorsun? İşte bunu bekliyorsun. Seni tatmin etmesini. Seni mutlu hissettirmesini. Evet, cevabı buldum diyebilmek için. Mutlu hissedebilmek adına bunları istiyorsun. Ortada bir problem görebiliyor musun? Ben göremiyorum. Ve tüm bunları yapmanı sağlayan şey ne? Tüm bu soruları sana sordurtabilen şey ne? Kafanın içindeki kıvrımlı bir beyin. Bir omurilik soğan, omuriliğin, omurilik soğanın, e, vücudun, ellerin, ayakların, kolların, kafan ve beynin.
Beyninle bu koskocaman dünyada, şöyle dünya yapmaya çalışalım, çizimim de çok güzeldir. Koskocaman dünyada yetmedi. yetmiş iki üssü yirmi iki milyar yıllık, şey e, milyar diyorum, yıllık diyorum. yetmiş iki üssü yirmi iki tane yıldız, gezegen e, vesaire bir sürü şeyler var. Koskocaman büyük bir evrendesin. Burayı anlamlandırabildiğin tek nokta şu kafanın içindeki. Yani düşüncelerinle anlamlandırıyorsun burayı. Sen varsan burası oluyor. Sen gözlerini kapat, burası senin için yok olur. Ama senin için. Fakat diğer birçok insan için burası olmaya devam eder. Onlar bir dünya var dediği vakit, bir evren var dediği vakit yanılmış olmazlar. Sadece sen körsündür. Sen görmemişsindir. Umarım bu video işine yarar. Ben bunu paylaşırım büyük ihtimalle. Ve dostum kısa bir tavsiye. Bu sorunun getireceği mutluluk, hani şöyle yaptık ya, bu bir son olmayacaktır. Bulsan dahi başa yeniden döneceksindir. Bunun sonu olamaz. Çünkü sen sonsuzsun. Sen sonsuz oldukça bu da sonsuz olacak. Ve bu da sonsuz olacak. Ve bu kendini sürekli tekrar edecektir. Çünkü dualite alemindesindir. He, artık noktayı koyarsın. Noktayı koymaktan kastım, hmm, yani Matrix'i anlamak da, her şeyi Nirvana'da vesaire de artık her şey senin kontrolüne kalmıştır diye düşünüyorum. Umarım bu video işine yarar.